Gel, lastiğimiz patlamış bizim değil mi Aras?
Evet.
Gel değiştirdik. Gel şurada abi nasıl yapıyor bir bak gel. Gel oğlum. Gel. Bak lastiğimizi şişirdi. Çivi var lastiğimizde. Çok güzel girmiş. Bak gördün mü Aras vidayı? Bak şurada bak. Gördün mü? Bir anda havamız inmiş. Bak abi ne güzel yapıyor. Canım abim benim. Aras, bunu biz kendimiz değiştirdik lastiği evde değil mi? Ne kadar zor oldu. Bak bu abi genç yaşta ne kadar güzel zor bir iş yapıyor bak. Bak bak çivi çıkarıyor bak. O mu abisi bizi patlatan?
Aynen abi.
Bak Aras daha çok soktu şeyi, çiviyi. Oo, içini açtı bir de. Hop. Aras nasıl oldu? Bak fitil sokuyor bak.
Evet.
Ha, teşekkür ederim. Aras fitili de kesti. Ee, bitti mi yani şimdi? Yani bu kadar hızlı mı oldu bu iş?
Aynen abi. Dekor
Aa,
İşte iki tane, iki tane şey var. Yama içeriden delik ya. İçeriden yama yaparsan işte lastiği inceltiyorsun. Sadece çivi olduğu zaman fitil atıyoruz. Ama büyük olduğu zaman yama yapıyoruz.
böyle daha iyi ya.
Bu sadece deliği kapatıyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aras bak suyla da kontrol ediyor. Var mı bir şey abi? Tamam. Kaç basıyorsun? otuz üç mü? otuz dört tamam. Aras bak otuz dört basacağız, unutma tamam mı? İndiğinde otuz dört basacağız. Ve bitti. Başka patlak yok. Zaten olsa bir daha geri geliriz yani. Evet. Aras bak şimdi bizim seninle ikimizin taktığı lastik var ya bak. Onu sökecek şimdi. Bunu takacak. Onu geri bagaja koyacağız. Anladın mı?
Aras bak. Ne kadar kolay değil mi?
Lastiğe bak, havaya kalktı.
Evet. Ne kadar kolay kaldırdı değil mi? Halbuki biz ne kadar zor sökmüştük değil mi seninle bunu? Bak onun tabancası var. Şimdi tabancayla çat diye sökecek bak. Bak şimdi bak. Tabancaya bak. Aras bir dakikada söktü değil mi?
Aynen.
Ne diyorsun? Aras. Öpücük at ver. Bak o, bunun adı ne biliyor musun? Kriko.
Tabii ki.
Arabayı, kamyonu kaldırır bu. Çok güçlü bu biliyor musun?
Aa.
Bak şu bizim, şu da kriko bak Aras, şu da. Gördün mü? Aras bir. Aras bir öpücük at.